Beyler orada mı lan? Anam görecekler anam. Her şey durumda. Her şey güzel. Beyler ben AFK'yım. Heh, geldim gel. Yallah bismillahirrahmanirrahim. Saldır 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 saldır. Ağlayın ezikler. Lan hala yaşıyor bunlar am. Beyler AFK'yım. Bir şeyler açtım. Yallah. Ölün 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 ölün. Ölün piçler. Ölün. Ölün. Yine AFK. Gel. Öl lan. Öl lan. Öl lan. Öldü mü? Galiba sanırım öldü. Neyse. Ben oraya uçayım jetpack'le. Oh doğaya manzaraya bak be. Ne oluyor? Lan orospu. Lan lan ne oluyor? Yallah. Ölmüyorlar piçler. Ölmüyorlar. Ölün lan ne olur ölün. Öl öl. Öldün mü lan? Yok hala ölmemiş. Öl lan. Öldü sonunda. Bir bu kalmış lan. Öl öl. Öl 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 öl. Orospu yıkıldı. Uçtum. Kaliteli uçma sesi. Her şey güzel mi? Öl lan. Yine mi? Yine mi? Öl. Yok bir dakika. Of mecburen yine aşağı indim. Bu ölmüş, ben niye sıkıyorum artık? Sağ ol. Ne yapıyorum? Öl. Sadece öl. Sadece öl ve yeter. Öl. Ne? Doğdum. Bir şeyler oluyor. Ama çözemiyorum yine. Bir şeyler oluyor ama çözemiyorum. Ne oluyor? Öl. Öl ve öl. Öl. Sadece öl. Artık öl. Öldürürüm ya. Bunlar neden ölmüyor lan? Öl artık. Ne olur öl. Öl artık. Ne yapıyor lan? Ne yapıyor lan? Lan ölmüyor lan. Lan sonunda. Adama ne drive set giymiştir. Giyinmiştirler. Lan benim ağzıma ne? Ne oluyor lan? Bizim elemanlara ne oluyor ya? Şuna bak, biri beni dövüyor, biri arkamı dövüyor. Ne oluyor? Git, git, git.
Hey, what's going on?
Ne yapıyorsun? Selam abi. Sabno. Öl şimdi.
Neyse biraz aksiyonlu olsun gibi yapak. Yine karakter uçma sesi. Bura nerede lan? Bura nerede? Oğlum. Patlayın lan. Hiç yok. <laughs> Benden kaçamazsın. Böyle. Zırhlan. Elim. Ben ne yapıyorum? Koç ben ne yapıyorum? Bekle sıkıyor tabii. Hadi ölsen. Tahta okey.
Hello there.
Ehe.
Hello there.
Şşt, bana bak lan. Baktın mı? Eyvallah. Evet tamam. Çözemedim hala, nerede düşüyor lan? Adam uçtu. Çok pis kokuyor cesetleri. Yani öskürecek kadar. Yine bir şeyler kod girme challenge. Girdim hadi.
What's going on?
Boşluğa sıktım. Hadi hadi. Ne yapalım? Şşt, bana bak. Bana bak. Bana bak. Baktın mı? Bak lan bana. Öl. Saçmalık. Saçmalık. Tamam şimdi. Öf, yine bir kodlar giriyoruz. Bana bak. Bak lan bana. Bana bak. Bak. Herobrine. Öl. Öl. Lan salla beni. Lan ölsene oğlum. Öl lan. Sen de öl. En piçleri sensin. Bu salmayacak beni hacı. Ya salsana lan. Lan. Oğlum orospu çocuğu musun? Sal lan bari. Of öl. Cesetlerin yapacağı iş. Lanetli lan. Dakika bir gol bir gibi hıçkırık duruyor lan. Öl. Diyorum sana. Artık öldün mü? Öl artık. Öl. Hala ölmedi orospu. Oğlum bu kaç canlı koyayım? Kaç canlı? Öl, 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 öl. Ağla, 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 ağla. Öl. Sadece öl ve biz tahtalı Oh oh. Kafa gitti. Ölür mü lan? Öldü. Ben yanıyorum gibi ya. Neyse ya, boş ver. Lan hala ölmez Allah konumu ya. Öl lan, ne olursun öl ya. Allah konumu hala ölmemiş. Zalaya bak şimdi bu vardı. Abi. Lan hiç hala. Lan insan salar sana ya. Belalı mısın lan sen? Al hoşuna gitti mi? Kafam koptu. Cellatım ben.
Yuh, kaliteli uçma sesi yine araya giriyor.
Ya buraya su lan burada. Jetpack'le de suya girmek değil ya. Jetpack bozulur. Yine düştüm. Dünya ne garip lan. Saçma. Saçma. Bu kafası donmuş. Çok saçma. Saçma. Sadece saçma. Sadece saçma.